Evet, merhabalar. Bir T Y T deneme sınavının e, sorularını şöyle bir gez, gözden geçirecek olursak. Şimdi birinci soru kimyamızdan başlayalım. Kimya öğretmeninin sorduğu beş soruya bir öğrencinin verdiği cevaplar şöyledir. Birinci cevap organik kimya. İkinci cevap damıtma aracı kullanılarak imbiği geliştirmiş, nitrik asit ve tuz ruhunu, kral suyunu keşfetmiş. Bilgin sorulmuş. Üçüncü cevap F K S elementlerin büyük ihtimal sembolleri. Dördüncü cevap e, kalsiyum karbonat ve sodyum hidroksit verilmiş. Beşinci cevap ise yakıcı madde olduğu söylenmiş. Ve bu noktada e, öğrencinin verdiği cevapların tümü doğru olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sorduğu sorulardan biri değildir diye öyle güzel bir soru olmuş. Evet, A şıkkına baktığımızda yapısında temel olarak karbon, bunun yanında hidrojen, oksijen ve azot gibi elementleri de içeren bileşiklerin yapısını, özelliklerini ve temel, e, tepkimlerini incelenmeyen, inceleyen kimya disiplini hangisidir demesi zaten ilk cümleden de anlaşacağı gibi yapısında temel olarak karbon dediğinde nasıl kimya disiplinidir bu? Organik kimya. O yüzden organik kimya yukarıdakilerde öğrencinin verdiği birinci cevaptır. İkinci cevap olarak Cabir bin Hayyan'ın, yani B şıkkında Cabir bin Hayyan'ın kimya bilimine vermiş olduğu katkılara hangi örnekler verilebilir? Cabir bin, bin Hayyan önemli simya bilginidir ve damıtma aracı olarak kullanılan imbiği geliştirmiş, nitrik asiti, kral suyu gibi maddeleri bulmuştur. O da ikinci sorunun cevabıdır. C şıkkı e, flor, potasyum, kükürt elementlerinin sembollerini biz yazacak olursak florun F'dir, potasyumun K'dır, kükürdün de S'tir. Bu cevap da üçüncü sorunun cevabıdır. O yüzden içerir. Sönmüş kireç, evet hatırlayacak olursak sönmüş kireç kalsiyum hidroksit yani kabaca C O iki denir. Yemek sodası sodyum bikarbonat yani sodyum ve bikarbonat iyonlarından oluşmuş bir iyonik bileşiktir. O yüzden e, D şıkkının yukarıda verilen cevabı yoktur. Çünkü dördüncü cevapta kalsiyum karbonat kireç taşıdır. Geleneksel adı. Sodyum hidroksit ise sud kostik ya da kotas, potas, e, soda kostik diye isimlendirilebilir. Kostik soda diye de isimlendirilebilir. O yüzden cevap D seçeneği olacaktır. E'ye baktığımızda kimyasal maddeler üzerinde bulunan tehlike sembollerinde evet yanıcı bu şekilde yanıcı e, ve e, sembollerle çok karıştırılır. O yüzden yakıcı olduğu için şunu ifade etmek gerekir. Şuradaki oksijen e, olarak kabul edecek olursak oksijen üzerinde alev amblemi varsa bu amblem yakıcı olarak ifade edilir. Yanıcıyla karıştırmayalım. O yüzden cevap D seçeneği olacaktır. Yakıcı maddelerin gösterimi bu şekilde. Gelelim diğer sorumuza, yani dokuzuncu sorumuza.
Kimyanın ikinci sorusu. İyonları üçüncü periyot soy gaz atomu ile izoelektroniktir demiş. Şimdi soy gaz dediği için sekiz A grubu elementi, üçüncü periyot dediği için bu sekiz A grubu elementimiz e, diyelim ki K elementi olsun ve bu K elementinin üçüncü periyotuna kadar açacağız. Birinci katmanda iki elektron, ikinci katmanda sekiz elektron ve üçüncü katmanda sekiz elektron olacak şekilde soy gaz elektron dizilimine ulaşmış olan bir soy gazı yapmış olduk. Ve bu noktada K elementinin elektron dağılımına göre iki, sekiz, sekiz de burada gelecek, yani on sekiz tane elektronu olmuş olacak. İşte on sekiz tane elektron olması demek bu iyonların izoelektronik olduğunu ifade eder. O zaman izoelektronik ise bu taneciklerin ve soygaz elektron dizilimine sahip olan potasyum e, elementinin elektron sayıları aynı demektir. O zaman elektron sayıları aynıysa X elementinin iyonun halinin on tane, on sekiz tane elektronu vardır. Y iyonunun da on sekiz tane elektronu vardır. Z iyonunda on sekiz tane elektronu vardır deriz. Ve bu şekilde proton sayılarını bulacak olursak eksi bir yüklü X iyonunun on sekiz tane elektronu var ise on yedi tane nesi vardır? Protonu vardır. E, artı bir yüklü iyonun on sekiz tane elektronu var ise on dokuz tane protonu vardır. Artı iki yüklü iyonun on sekiz tane elektronu var ise yirmi tane protonu vardır deriz. Bu noktada nötron sayısının A şıkkına baktığımızda nötron sayısı en büyük olan iki elementtir diyor. İkinci iyon ikincidir diyor. Bakalım. Ee, X'in otuz yedi numarası kütle numarası. on yedi tane de protonu varsa X elementinin o zaman yirmi tane nötron sayısı vardır. Y elementinin kırk tane kütle numarası varsa on dokuz proton sayısı ise o zaman yirmi bir tane e, nötron sayısı vardır. Z elementinin ise yirmi tane nötron sayısı olacaktır. Çünkü kütle numarası arasındaki e, proton sayısının arasındaki fark nötron sayısını verir. Bu noktada nötron sayısı en büyük olan iki numara demesi doğru bir ifadedir. Çünkü yirmi bir tane nötronu vardır. Birinci ve üçüncü tanecikler izotondur. İzoton demesi için nötron sayılarının aynı olması ve proton sayılarının farklı olması gerekir. bir ve üçe baktığımızda nötron sayıları bir ve üçün nötron sayısı aynıdır. Proton sayısı on yediye yirmi farklı olduğu için izoton taneciklerdir. Atom numarası proton sayısına eşittir. Proton sayısı en küçük olan üç numaradır demiş. Proton sayısı en küçük olan üç numara değil, en büyük, en küçük olan bir numara, yani X'in proton sayısı on yedi numaradır. O yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır.
Ee, Y elementi alkali metaldir demiş. O zaman Y elementinin açtığımızda atom, iyon ya da elektron olduğunda fark etmez. on dokuz numarayı açtığımızda iki, sekiz, bir olacaktır. Son katman bir olduğu için bir A grubu ve bir A grubu alkali metal grubudur. O yüzden Denizli seçeneği de doğrudur. iki ve üç izobar atomlardır, izobar taneciklerdir. Çünkü izobar tanecikler kütle numaraları aynı. Nötron sayısı ve proton sayısı farklı olan taneciklerdir diyoruz. O yüzden kütle numaralarına baktığımızda iki ve üçün kütle numarası kırka kırk, proton sayıları da farklı. O yüzden izobar tanecikler demesi doğru ifade. O yüzden dokuzuncu sorumuzun cevabı C olacaktı. onuncu sorumuza gelelim. onuncu sorumuzda periyodik sistemde ikinci periyotta yer alan X, Y, Z elementlerinin oluşturdukları bileşiklerin Lewis formülleri aşağıda verilmiştir. Şimdi Lewis formüllerine bakacak olursak birinci bileşikte artı yüklü iyon ile eksi yüklü iyon oluşmuş. O zaman birinci bileşik X F arasında iyonik bileşik olduğu aşikardır. Çünkü neden? Flor elementinin proton sayısını vermiş zaten. Flor yedi A grubu bir A metaldir. Hidrojen de bir A grubu A metaldir. Yalnız bu noktada e, iyonik bileşik olduğundan dolayı flor ametal ise X metal grubu olan bir bileşiktir. O yüzden iyonik bileşik olduğunu ifade ederiz. Şimdi diğer bileşiklerde yani Y H iki ile Z H üç arasındaki bileşiklere baktığımızda iyon oluşumu yok. O yüzden iyon oluşumu olmadığından dolayı elektronlar ortaklaşa kullanılmış ve bağdaki elektronların ortaklaşa kullanılmış olan bileşiklere de kovalent bileşikler diyoruz. Ve bu kovalent bileşikler farklı ametal atomlarında oluştuğu kesin. Çünkü Y hidrojen ve Z ile hidrojen farklı ametal, o zaman bileşikler oluşmuş olur. Şimdi Adana'ya baktığımızda X artı iyonu oktetini tamamlamıştır. Şimdi X iyonu için e, artı bir yüklenmiş, yani bileşik oluşurken bir elektronu vermiş. Peki X elementi, Y ve Z elementi ikinci periyot elementleri. O zaman X ikinci periyot elementi ise artı bir yüklendiği için ikinci periyot elementi ne grubudur? bir A grubu olacaktır. Çünkü bir A grubu bileşiklerinde artı bir değerli alır. İkinci periyot olduğundan dolayı bu iyonu ne yapacağız? Yani elementimizi ikinci periyota kadar açacağız. Birinci katmanda iki, bir, üçüncü birinci kat, ikinci katmanda bir elektron olacaktır. Ve bileşik oluşumunda bir elektron verdiği için son katmandaki bir elektronu verdiğinde X artı iyonu ne ile bitecektir? Birinci katmanda iki tane elektronla bitecektir. O yüzden son katman iki e, tamamladığı için dublet yapmıştır. Oktet tamamlayamaz. O yüzden Adana seçeneği yanlıştır.
Y elementi dört A yani on dördüncü grubunda yer alır diyor. Şimdi Y elementinin hidrojen ile yapmış olduğu bileşiğe baktığımızda elektronlarını ortaklaşa kullanmış ve bu şekilde değerlik elektronlarının çoğunu e, bağ yapımında kullanmamıştır. Nereden anlıyoruz? Çünkü Y elementinin iki tane bu burada, iki tane burada ve birer tane de bağda kullanmak üzere değerlik elektron sayısı saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elektron olacaktır. O yüzden Y altı A grubu ikinci periyot elementidir ve bu şekilde altı A IUPAC sistemine göre tekrar e, numaralandırdığında on sekiz grubun on altıncı grubu elementi olur. Y elementi dört A olmaz, on dördüncü grup elementi de olmamış olur. Z H üç molekülü apolardır. Şimdi molekülde polar ve apolar yapısına baktığımızda Lewis gösterimi bize bu noktada yardımcı olur. Çünkü e, Z H üç bileşiğinde Z merkez atomdur. Z merkez atom olup merkez atomun üzerinde serbest elektron çiftleri var ise molekül nedir? Polar bir moleküldür. O yüzden molekülümüz polar olduğundan C şıkkı yanlış bir ifade olacaktır. O yüzden C'yi de eledik. X F bileşiği molekülü moleküllü yapılıdır. X F bileşiği için ne demiştik? İyonik bileşik demiştik. İyonik bileşiklerde elektron alışverişi olduğundan dolayı molekül karşılığı olmaz. E, iyonik bileşikler kristal formüllerle gösterilir. Kristal formüllerle gösterildiği için kovalent bağlı bileşikler molekülle gösterilir. O yüzden Denizli'de yanlış olacaktır. H iki Y'nin atomları arasında bağ elektron ortaklaşması ile oluşur. Evet, H ile Y, Y elementi altı A grubu elementi demiştik. altı A grubu elementi ikinci periyot ilk oksijen olacaktır zaten. O yüzden ametaldir. Hidrojen de zaten ametal bir atomdur. Ametal ametal atomlar arasında elektron ortaklaşmasıyla bağ kurulur ki bunlara da kovalent bağ diyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneği olacaktır. Evet, diğer gelelim e, maddenin hallerinden sıvının buharlaşmasıyla ilgili sorulmuş bir e, soru. Saf X Y sıvılarının T santigrat derecedeki denge buhar basınçları milimetre cinsinden aşağıda verilmiş. X sıvısının buhar basıncı o sıcaklıkta T santigrat derecede altmış beş milimetre civa, Y yedi yüz altmış milimetre civa, Z ise iki yüz seksen milimetre civa olduğunu vermiş. Bu sıvılar ile ilgili aşağıdaki ifade hangisi doğrudur? Bir de bir bilgi daha var. X ve Z sıvıları birbiri içinde iyi çözünür. Demek ki çözelti oluşturuyor. Ee, bu noktada kaynama sıcaklığını, moleküler arası çekim kuvvetini ve Y sıvısının gibi bilgilerini bulmak için buhar basınçlarına bağlı olarak bu maddelerin kendi aralarında, e, kendi molekülleri içerisinde moleküller arası çekim kuvveti hakkında yorum yapabiliriz.
Şimdi buharlaşmak demek maddenin sıvıdan buhar haline gelmesi demektir. Ve bu noktada sıvı molekülleri arasında çekim kuvveti ne kadar artarsa buharlaşma o kadar zor olur. O yüzden burada buhar basıncı en büyük olan Y sıvısının moleküller arasındaki çekim kuvveti çok küçüktür. O zaman şöyle ifade edecek olursak moleküller arası çekim kuvvetini büyükten küçüğe doğru yapacak olursak buhar basıncı en küçük olanın moleküller arası çekim kuvveti en büyüktür. Yani X'in moleküller arası çekim kuvveti büyük diyeceğiz Z'den, o da büyük diyeceğiz Y'den. Çünkü buhar basıncı ne kadar fazla olursa moleküller arası çekim kuvveti o kadar az olur. Kaynama noktası moleküller arası çekim kuvvetiyle doğru orantılı olarak e, yani doğru orantı demeyelim ama e, şey olarak artış olarak e, bu doğru orantı gibi yansır. Ama kaynama noktası artacaktır. O zaman e, X'in kaynama noktası Z'den, Z'nin kaynama noktası da Y'den daha büyük olacaktır. Ve bu bilgilere bağlı olarak aşağıdaki sorulara baktığımızda cevaplarını aradığımızda kaynama sıcaklığı en büyük olan Y sıvısı değil, kaynama noktası en büyük olan X sıvısıdır. O yüzden Adana yanlıştır. Moleküller arası çekim kuvveti en küçük olan X sıvısı değil, en küçük olan Y sıvısıdır. O yüzden Bursa'da yanlıştır. Y sıvısının bir atmosfer basınçtaki kaynama noktası T santigrat derecedir. Şimdi bir atmosfer basınç kaç milimetre civa? yedi yüz altmış milimetre civa. O zaman Y sıvısı da bir atmosfer basınçta e, bu noktada kaynama noktası e, dış basınç iç basınca eşit olduğu anda sıvılar ne diyoruz? Kaynamaya başlar diyoruz. Ve bu noktada yedi yüz altmış milimetre basınçta buhar basıncı bir atmosfere eşit olduğu için Y sıvısının T santigrat derecedeki kaynama noktası diyebiliriz. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Ee, diğer şıklara baktığımızda X ve Z sıvılarında oluşan bir karışım ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştırılırsa karışımda ilk olarak bu bilginin devamında ne olması gerekir? Sıvı sıvı çözeltilerde ilk olarak kaynama noktası küçük olan bileşen ayrılır. O zaman X ve Z sıvılarına baktığımızda kaynama noktası X'in Z'den daha büyük olduğu için ilk olarak Z, X sıvısı değil Z sıvısı ayrışır. O yüzden Denizli yanlış bir cevaptır. Bir atmosfer basınçta yani deniz seviyesinde X sıvısının kaynadığı sıcaklıkta Y sıvı halde bulunur. Şimdi bir atmosfer bas- basınçta X sıvısının kaynama noktası daha büyüktür. Kaynama noktası çok büyük olduğundan Y'ye göre ki bir atmosfer basınçta Y nedir? Gaz haldedir. O yüzden Y sıvı halde bulunmaz, gaz halde bulunmuş olur. O yüzden Edirne'de yanlış cevap olacak. Gelelim diğer sorumuza. Bir e, sabit oran sorusu. E, bu noktada Ve katlı oranda var işin içerisinde. N X O Y bileşiği ile N O iki bileşiğinde aynı miktar, işte cümlelerimiz bunlar. Aynı miktar azot elementi ile birleşen oksijen elementlerin arasındaki katlı oran bir bölü dört olarak vermiş. Ve bu şekilde katlı orandan yararlanarak X ve Y'nin e, molce oranlarını bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Aynı miktar azot dediği için. Şimdi bu bizim birinci bileşiğimiz olsa, şu ikinci bileşiğimiz olsa azot miktarlarını eşit tutacağız. Ve azot miktarlarını eşit tutmak için birinci bileşiğe baktığımızda X mol azot var. İkinci bileşikte bir mol azot var. O zaman ikinci bileşiği X ile genişletiriz. X ile genişletirsek ikinci bileşiğimiz ne olacaktır? N X O iki X olacaktır. Ve birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye yani iki X'e oranı katlı orandır bu oran. Bu oranda bir bölü dört olarak verilmiş. Bu noktada Y'yi X'e böldüğümüzde Y'nin molce oranı X'e molce oranı bir bölü iki gelecektir. O zaman Y gördüğümüz yere bir, X gördüğümüz yere iki yazdığımızda bileşiğin formülü N iki O olacaktır. En basit formülü. Ee, bu noktada molekül formülü de eşit olur. Çünkü en basit hali şeklinde yazmış olduk. Ee, formülü N iki O dört değil, N iki O'dur. Kütlece birleşme oranı, artık bu için kütlece birleşme oranını yazacağız. Kütlece birleşme oranı sabit oran demektir. Azot miktarının oksijen miktarına oranı eşittir. Bileşikte iki mol azot var. iki çarpı azotun atom ağırlığı bölü bileşikte bir mol oksijen var. bir çarpı oksijen atom ağırlığı diyeceğiz. Onlar da zaten parantez içerisinde atom ağırlıkları verilmiş. O zaman iki çarpı on dört bölü on altı dediğimizde buradan yedi bölü dört gelecektir. Yani cevabımız tabii ki Bursa olacak. Diğerlerine zaten e, yapmaya gerek yok. Evet, on üç şekildeki kaplarda miktarları verilen, belirtilen bileşiklerde e, aşağıdaki oda sıcaklığında saf sular içinde bulunmaktadır diyor. Bu kaplarda sodyum nitrat katıları çözülerek çözeltiler hazırlanıyor. Bu çözeltiler için aşağıdaki bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerde hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi K kabındaki çözelti L kabındaki çözeltiden seyreltiktir. M kabındaki çözelti L kabındaki çözeltiden derişiktir. Buna göre kaynama sıcaklığı en büyük olan M kabındaki çözeltidir diyor. Kaynama sıcaklığı en büyük olan M kabındaki çözelti. Şimdi şuradaki ifadelere baktığımızda K kabındaki çözelti L kabındaki çözeltiden seyreltik. Soruları şöyle de çözebiliriz. Şimdi çözünürlük olarak yüz gram suda diyelim ki en fazla yirmi gram ne çözülsün? Sodyum nitrat çözülsün ve bu noktada doygunluk olsun. O zaman elli gram suda doygun olduğunu ifade edecek olursak beşte biri kadar, yani on, evet elli gram suda ne kadar madde çözecektir? beş gram madde çözmüş olacak. Eğer e, doygunluğu ifade edecek olursak. O zaman yüz elli gram suda otuz gram K N O üç çözdüğümüzde, e, sodyum nitrat çözdüğümüzde e, ne olacaktır? Doygun olacaktır. Peki yüz gram suda yirmi gram sodyum nitrat çözdüğümüzde doygun olacaktır. Ve bu bilgiler ışığında K kabındaki çözeltiyi L kabına göre seyreltik yapacağız. Şimdi oran bire üç. Oran yine bire, e, pardon oran bire beş. Oran bire beş. Var on gram. Özür diliyorum. Şurası on gram olsun. Yanlışlık yapmayalım. on gram olacak. Yani ellide on gram çözünür. E, bu noktada bire üç oranı birinci kap K kabında. Burada da e, bire beş, bire beş oranı var. Yani K kabı ve L kabı aslında şu anda e, ne oldu? Hepsi doygun yapmış olduk. Yalnız K kabındaki çözelti L kabındaki çözeltiden seyreltik olacak. O zaman on gramdan daha düşük bir e, madde çözmemiz gerekir. Diyelim ki beş gram sodyum nitrat çözdüğümüzü düşünelim. O zaman L kabı K kabına göre ne yapmış oldu? Seyrelmiş oldu. M kabındaki çözelti L kabındaki çözeltiden derişiktir demiş. Şimdi otuz gram yirmi gram nedir? Bunların doymuşluğudur. O zaman e, L kabının içerisi M kabının içerisine göre daha seyreltik olacağından dolayı çözünen miktar az olması gerekir. O zaman L kabında yirmi gram X veya yirmi gram, e, yirmi gramdan daha düşük bir madde içerisinde çözebilirim. Yani e, beşten de büyük olması gerekir bu arada. O zaman ne olacaktır? yirmi veya daha az. Daha az madde çözünmüş olmalı. Madde olmalı diyelim. E, M kabında da ise yirmi veya daha fazla. O zaman kesinlikle yanlıştır dediğinde yorum yapacağız şimdi. Kaynama sıcaklığı en büyük olan M çözeltisidir. Doğru, çünkü en derişik o oldu. Derişiklik arttıkça kaynama noktası artar. Donma noktası en büyük olan K kabıdır. O da doğrudur çünkü K kabı en seyreltiktir ve seyreltik çözeltilerde e, derişim az, azdır. O yüzden kaynama nokta, donma noktası derişikliğe göre daha da büyük olur. C baktığımızda M kabına, M kabında çözünen sodyum nitrat kütlesi L kabında çözünen sodyum küt-, e, nitrat kütlesine eşit olabilir. Evet, yirmi gramda çözünebilir. yirmi gram çözünürse L kabı M kabına göre nedir? Ee, seyreltik olur. M kabı da L kabına göre derişik olmuş olur. O yüzden kesinlikle yanlış diyemeyiz. D şıkkında L kabındaki çözeltinin kütlece e, sodyum nitrat yüzdesi M kabındaki çözeltisinden küçüktür.
L kabına baktığımızda sodyum nitrat kütlece yüzdesi seyreltikti. M kabı derişikti. Evet, o noktada da kesinlikle yanlış değildir. K kabında çözünen sodyum nitrat kütlesi M kabındaki çözünen sodyum nitrat kütlesine eşit olabilir. K kabındaki çözünen kütle M kabındaki çözünen kütleye eşit olsa o zaman L kabı M kabına göre ne olur? Daha da derişik olmuş olur. O da seyreltik olmasını istiyoruz. O yüzden böyle bir durum söz konusu olamaz. Kesinlikle yanlış olan E seçeneğidir. Gelelim on dörde. Tabloda bazı indikatörlerin asit ve baz ortamında oluşturduğu renkler verilmiş. Bu renklere bağlı olarak X çözeltisine yani birinci tüpe e, K çözeltisi ilave edildiğinde renk kırmızıya dönmüş. İkinci mavi çözeltiye L çözeltisi ilave edildiğinde o da kırmızıya dönmüş. Üçüncüsüne M çözeltisi ilave edildiğinde e, yani sarı üçüncü tüpe M çözeltisi ilave edildiğinde o da maviye dönmüş. Buna göre aşağıdaki ifadelerde hangisi yanlıştır? Şimdi ilk durumda birinci tüp sarı ise e, sarı da metil oranj, asidik ortamda kırmızı, e, bazik ortamda sarı renk gösteriyormuş. Turnusol kağıdı yani turnusol e, da bir indikatördür. Turnusol çözeltisi asidik ortamda kırmızı, e, bazik ortamda mavi olduğunu söylenmiş. Timol mavisi de asidik ortamda sarı, bazik ortamda mavi renk olduğunu söylemiş. Bunlar bazik ortamda olduğu yer. O zaman X çözeltisi sarı renkten kırmızı renge dönüşüyorsa e, o zaman X çözeltisi e, nedir? Bazik bir çözeltidir. Bazdan kırmızıya geçecektir. O zaman K çözeltisi ne olabilir? Şimdi sarıdan kırmızıya geçiyorsa o zaman K çözeltisine metil oranj damlatılmıştır. Metil oranj damlatılmıştır. K çözeltisi o zaman X'e metil oranj damlatıldığında bazdan ne, e, sarıdan ne hale gelmiş? Kırmızı hale dönmüş. O zaman K çözeltisi metil oranjdır. Şimdi Y çözeltisine baktığımızda Y çözeltisi mavi. O zaman Y çözeltisi de bazik bir çözeltidir. Bazik çözeltiye e, bir L çözeltisi damlatıldığında mavi renkten kırmızı renge dönüşmüş. O zaman mavi renkten kırmızı renge dönüşüyorsa Y çözeltisi turnusoldur. Turnusoldur. E, M çözeltisini ne kaldı geriye zaten? E, timol mavisi kaldı. Çünkü e, M çözeltisi, bir de o da var. M çözeltisi yani Z çözeltisi sarıdan ne hale gelmiş? Sarıdan e, Mavi rengine dönmüş. Sarıdan maviye dönmüş. O zaman sarı ise sarı nedir? O zaman sarı olacaksa Z çözeltisi asidik bir çözeltidir. Sarı olacaksa Z çözeltisi asidik bir çözeltidir. Ve asidik çözeltiye e, damlatılan çözeltinin rengini sarıdan maviye çeviriyorsa, o zaman sarıdan maviye çeviriyorsa T'nin e, M çözeltisinin timol mavisi olduğu anlaşılır. Timol mavisini de yazalım buraya. O zaman çözeltilerimizin ne olduğu belli oldu. Buna göre aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır diyor. X çözeltisinin pH değeri yediden büyüktür. Evet, X çözeltisi bazdır ve pH değeri yediden büyük olmuş olur. Y çözeltisine L çözeltisi ilave edildiğinde çözeltinin pH değeri azalmıştır. Y çözeltisi nedir? Bazik bir çözeltidir. Ee, L çözeltisi de ilave edildiğinde L çözeltisi nedir? Ee, ne demiştik? Turnusol çözeltisidir. O yüzden bazik çözeltiye turnusol ilave edildiğinde ne olacaktır? pH artacaktır. Çünkü turnusol e, baz için asidik karakterlidir. O yüzden asidik e, karakterli olduğundan dolayı e, pH değeri ne yapacaktır? Ortamı asitlendirip pH değeri azalacaktır. O yüzden e, ilk B numarada, yani B seçeneğimizde doğru seçenektir. Z çözeltisine başlangıçta timol mavisi indikatörü ilave edilmiştir. Evet, onu zaten M çözeltisi demiştik. O da Z'yi ilave ettik. Timol mavisi ilave edildi zaten söylemiştik. O da doğru bir ifadedir. X ve Y çözeltileri karıştırıldığında nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. X ve Y her ikisi baz olduğu için nötrleşme tepkimesi gerçekleşmez. K çözeltisi asidik, M çözeltisi bazik özelliktedir. K çözeltisi ne demiştik? Metil oranj neye e, etki etti? Baza etki etti. O zaman metil oranj e, ne deriz? Asidik deriz. Bazla tepkimeye girdiği için, renk değiştirdiğinden. M çözeltisi ne ile tepkimeye girdi? Asitle tepkimeye girdi. O zaman asitle tepkimeye giriyorsa M çözeltisi bazik karakterlidir diyebiliriz. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır.